Bu makam yazıldığı zaman Kurban Bayramı geldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekberler ile nevi beşerin beşten birisine, üç yüz milyon insanlara birden Allahu Ekber dedirmesi, koca küre-i arz büyüklüğü nispetinde o Allahu Ekber kelime-i kutsiyesini semavattaki seyyarat arkadaşlarına işittiriyor gibi, yirmi binden ziyade hacıların Arafat'ta ve İd'de beraber birden Allahu Ekber demeleri, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bin üç yüz sene evvel al ve sahabeleriyle söylediği ve emrettiği Allahu Ekber kelamının bir nevi aksi sedası olarak Rububiyet-i İlahiyenin Rabbül Ard ve Rabbül Alemin azameti ünvanıyla külli tecellisine karşı geniş ve külli bir ubudiyetle bir mukabeledir diye tahayyül ve his ve kanaat ettim.